Flexible üreteroskopi çok yaygın olarak taşta kullanıyoruz. Taş hastalığını yok, alma, yok etmede, böbrekteki taşları almada, kırmada kullanıyoruz. Ama bunun dışında flexible üreteroskopinin faydalı olduğu birkaç alan daha var. Bunlardan bir tanesi, İdrar yollarında kanama olur da bu kanamayı bir şekilde açıklayamazsak ve bu kanamada böbrek içinde bir tümör şüphemiz olursa flexible üreteroskopi bize yol gösterici olur. Onun dışında idrar yollarının patolojik incelemesinde sitoloji dediğimiz yöntemde eğer şüpheli bir bulgu varsa ve diğer bulgu yöntemlerle ortaya koyamazsak yine flexible üreteroskopi bize yol göstericidir. Flexible üreteroskopi sırasında hem idrar kanalında hem de böbrek içindeki e, olabilecek başka patolojiler de ortaya konulduğu için bunları değerlendirmede de kullanabiliriz ama bugün bilindiği gibi taş hastalığında en yaygın olarak kullanılmaktadır.